Esra Ökten. Esra'cığım merhabalar. Mardin'den sevgiler, selamlar gönderiyorum. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes sabırsızlıkla yine yeni bölümü ve fragmanı, kamera arkası paylaşımları bekliyor. Başrollerini Sinem Ünsal'ın ve Ozan Akbaba'nın paylaştığı dizi oldukça sevildi ve reytingleri de oldukça güzel.
You wanna hear me, hear me?
Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve Uzak Şehir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisi her hafta reytingini yükseltmeye devam ederken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Alya'nın mücadelesi devam edecek arkadaşlar. Herkes dört gözle bekliyor. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve Uzak Şehir'le ilgili yeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.